Sen değil miydin çekip de giden, ortada koyup da beni terk eden? Şimdi ne oldu da, şimdi ne oldu da döndün yeniden? Deli gönlüm, deli gönlüm seni hiç affeder mi? Yaşanan hiçbir şey unutulmuyor. Deli gönül lafla avutulmuyor. Akan gözyaşlarım, akan gözyaşlarım kurutulmuyor. Deli gönlüm, deli gönlüm seni hiç affeder mi? Deli gönlüm seni hiç affeder mi? Ne oldu da birden döndün geriye? Hani sevmiyordun, döndün ne diye? Kıyıp da gitmiştin sen bu sevgiye. Kıyıp da gitmiştin sen bu sevgiye. Deli gönlüm, deli gönlüm seni hiç affeder mi?